Alanya Ticaret ve Sanayi Odamızın 11. olağan meclis toplantısını hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu bölgenin olmazsa olmaz ekonomik girdisi turizm. Yani turist gelecek, burada harcama yapacak. Akabinde buradaki tarım sektörü, buradaki işte inşaat sektörü, konaklama sektörü, cadde, sokak esnafı öyle para kazanacak. Turisti getiremediğimiz takdirde şehrimizin ekonomik anlamda bir cazibesi yok. Günlük konaklayan misafirin 150 binini tüneller ve Alara Çayı arasındaki bantta ağırlıyoruz. Ama maalesef oradaki misafirin bile %10'u ancak bu şehri ziyaret ediyor ya da etmiyor. Gerisi otelden denize, denizden otele, sonra havalimanı ülkesine dönüyor. Şimdi o misafirleri de buraya çekebilmek adına onu da önerimize dile getirmiştik ki dönem dönem gündeme geldi, bir şehir içi olursa hafif raylı sistemle bir taşımacılık. Olmazsa da işte Alanya Antalya arasında planlanan yolla birlikte orada bir de raylı sistem var. Bunların bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Burada da inanın en büyük iş bize düşüyor. Sevgili arkadaşlar, muhakkak belediyelerimiz ya da devletimizin diğer resmi kurumları bunu dillendirir, elinden gelen yapar ama burada bunu en böyle gür sesle dile getirmesi, getirebilecek kurum biziz. İkamet sorunu bugün de hatta Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nden aradılar. Tekrar bir istişare ettik. Biz çok kapsamlı bir rapor hazırlamıştık. Geçen mecliste konuştuk bilmiyorum ama rapora mümkün mertebe Alanya'daki diğer ilgili odaların da STK'ların da katılımını sağladık. Çünkü hep ortak akıl dedik. Ortak akılla hareket edersek herkes bu işi sahiplenir. O işle ilgili bir aidiyet oluşur ve sonuç almak için çaba sarf ederiz. Düsturundan ALSİAD, MÜTBİR, Emlak Profesyonelleri Derneği, MÜSİAD yine aynı raporu sağ olsun onlar da aldılar. Kendi ulaşabildikleri kanallarla onlar da ilettiler. Dolayısıyla 4-5 STK'nın bizim öncülüğümüzde hazırlamış olduğu çok teferruatlı, geçmişe dayalı, rakamsal verilerde hazırladığımız geniş kapsamlı bir rapor aldık. Bunu hem bir önceki ziyaretimizde Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Beyefendi'ye, hem Mevlüt Bey'e, hem de en son yaptığımız ziyarette Münir Karaloğlu Beyefendi'ye ilettik. Münir Bey de bizim için bir şans. Sizlerin de bildiği üzere daha önce Antalya Valiliği yapmış olması münasebetiyle bölgenin demografik yapısını, sosyal ekonomik yapısını iyi bilen bir devlet adamı. Dolayısıyla biz leb demeden o leblebi anlıyor zaten, bölgeyi biliyor. Bu kapanmayla ilgili sadece Alanya'yı bağlar bir mevzu değil. Özellikle İstanbul gibi kritik ve büyük şehirlerde mülteci sorunuyla ilgili cereyan eden aksaklıklardan kaynaklı bu %25'lik kotayı %20'ye çekmişler falan. Şimdi bununla ilgili bir çalışma yapılıyor. Biz gerekirse şöyle bir şey sunduk. En azından Alanya'da birikmiş konutların eriyebilmesi için bu tebligat geçen sene 30 Haziran akşamı Göç İdaresi Müdürlüklerine iletiliyor.
1 Temmuz'da da yürürlüğe giriyor. Yani akşam 8 saat bir müsaade var. Biz bunu Cumhurbaşkanı yardımcımıza anlatırken konuyu Cumhurbaşkanı yardımcımız dedi ki ya bununla ilgili hiçbir geçiş süresi verilmedi mi dedi. Verildi dedik. 8 saat verildi. O da akşam olduğu için bir şey yapamadık. Dolayısıyla bu çok doğru bir uygulama değildi bizlere göre. Ve anlattığımız bürokratlar, siyasiler de bunun çok doğru olmadığını tasvip ettiler. Şimdi biz de oradan fırsat bularak dedik ki o zaman şöyle bir şans tanınırsa en azından bölgenin bu krizi atlatması açısından bu tebligat 30 Haziran'da yapıldı. Biz o zaman şöyle diyelim, 30 Haziran'dan evvel ruhsatlandırılmış projelerde bu genelgeden muaf tutalım bu projelerimizi. Ha ondan sonrakiler artık bu şeye genelgeye tabi olsun. Onunla ilgili de çalışıyorlar. Çok kolay bir iş değil çünkü kanunu tabiri caizse delip ona uygun bir hale getirmesi lazım. Onunla ilgili çalışılıyor. Dediğimiz gibi önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde Ankara'ya yapacağımız ziyarette tekrar bu konularda bir gündeme getireceğiz.
Katılımınız için çok teşekkür ederim. Aldığımız kararların Alanya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.